Dostlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Gündem Menzil Tarikatı'nın taşlı sopalı saldırısı. Ortada bir miras kavgası var ve bununla ilgili çeşitli haberler medya organlarına veya sosyal medya mecralarına yansımış durumda. Haber kanallarında bu konu derinlemesine inceleniyor, tartışılıyor, konuşuluyor. Ben de gündeme özel olarak bu konuyu ele almak istedim. Hem bu tarikatı hem kavganın iç yüzünü ve aynı zamanda genel olarak tarikatların ülkemiz için nasıl bir bela olduklarına dair düşüncelerimi dikkatlerinize sunma ihtiyacı hissettim ve bu konuyu gündeme özel olarak ele almak istedim. Bildiğiniz üzere Menzil Adıyaman'ın Kahta ilçesine bağlı bir köyün adı. Bu isim aynı zamanda söz konusu tarikatın da ismi olmuş durumdadır. Menzil tarikatı bugün Türkiye'nin en büyük cemaatlerinden birisi haline gelmiştir. Sadece insan gücü değil, aynı zamanda devasa bütçesi, mal varlıkları, devlet kademelerine nüfuz etmeleri ve siyasi angajmanlıkları ile büyük bir oluşum olduğu ortada. Zaten 2019 yılındaki Diyanet'in gizli raporunda da cemaatin büyüklüğüne yer verilmiş. Cemaat aynı zamanda Nakşibendi tarikatının Halidiye kolunun Türkiye'deki alt şubesi konumunda ve bu şekilde faaliyetlerini yürütmekte. Yine Diyanet'in raporunda cemaat için Menzil Semerkant cemaati tanımlaması kullanmış. Demek ki resmi adı bu. Ve ülkemizdeki benzer yapılar içerisinde en çok taraftara sahip olanlardan biri olarak da nitelendirilmiştir. Yani resmi ağızlardan raporda yer alan tanımlama bu. Menzil grubu 1972'de ölen Abdülhakim Erol tarafından kuruluyor. Önce Siirt'te yaşayan Erol ailesi 1971 yılında Adıyaman'ın Kahta ilçesindeki Menzil köyünü satın alıyor ve buraya yerleşiyorlar. Bu tarihten sonra burada cemaat büyüyecektir. Tarikatın ismi 1970'li yıllardan itibaren duyulmaya başlıyor. Şeyhin ismi artık Adıyaman'a, Adıyaman dışına ve ülkenin geneline yayılıyor ve ülkenin değişik yerlerinden ziyaretler başlıyor ve her geçen gün yavaş yavaş gücünü artırıyor. Şeyh Raşit Erol 1993 yılında vefat edince yerine Abdülbaki Erol geçiyor ve 2000'li yıllarda Menzil grubu ikiye bölünüyor. Buhara olarak anılan ikinci grubun merkezi Eskişehir'in Sivrihisar ilçesindeki Buhara köyüdür. Zaten ismini de buradan alıyor. Bu grubun başında Muhammed Raşit Erol'un oğullarından Fevzettin Erol vardır. Günümüzde menzil olarak tarif edilen asıl büyük oluşum ise Menzil köyünde bulunmaktadır. Yani menzil deyince Adıyaman'daki Menzil tarikatı anılıyor. Ancak görüldüğü üzere ülkenin farklı yerlerinde de şubelerinin olduğunu görüyoruz ki değişik bölgelere de dağıldıklarını Hatırlatmış olayım. Bu yapı bildiğimiz klasik tarikat görüntüsünden başka bir şey değil. En büyük sermayeleri güya seyit olmalarıymış. Düşünün, adamlar Kürt kökenli ama seyitmişler. Yani Hazreti Peygamber'in soyuna dayanıyorlarmış. Zaten bu bütün tarikatlarda genel geçer bir akçedir ve kendilerini bir şekilde Hazreti Peygamber'e dayandırırlar ve bunun üzerinden parsa toplamaya çalışırlar. Dolayısıyla da en büyük sermaye bu. Bilgi, ilim gibi bir dertleri olmaz. Zaten bütün tarikatlar içinde bu geçerlidir. İlmi ve kültürel yönden de hayli zayıf olduklarını görürsünüz ki bu cemaatin de benzer bir özellikte olduğunu zaten görüyoruz. Tarikatın en ilginç yöntemlerinden birisi ise müritlerine bir ip uzatıyorlar ve tövbe alma gelenekleri. Bu hakikaten de son derece ilginç ve çağ dışı. Bir ip uzatıyorlar. İpin bir ucu şeyhte, güya şeyh tövbe alıyor. Buna göre şeyh Allah katında zaten sorunsuz, günahsız, masum. Dolayısıyla insanlardan tövbe alıyor. Böyle bir yapıyı bir düşünün bakayım. O zaman biz niçin Allah'a tövbe ediyoruz? Bu şeyhler hangi sıfatla Allah adına tövbe alıyorlar? Yazmışlar öyle oraya tövbe kapısı. Yani adeta kardeşler düğün salonu gibi. Maalesef böyle bir yapı ancak muazzam da bir taraftar kitlesinin olduğunu görüyoruz. Müritlerine ayrıca çorba içiriyorlar. Nefsi köreltme adına tarlalarında ırgatlık yaptırıyorlar. Meccanen kölelik yaptırıyorlar ve bu şekilde cemaat faaliyetlerini yürütmektedir. Tabi siyasi angajmanlıkları da o biçim. Nitekim geçmişte kimi bakanların da bunların müridi olduğunu gördük ki kendileri de bununla övünmüşlerdi. Hatta birçok bakanla görüştüklerine dair haberleri bizzat onların ağzından duymuştuk veya medyaya yansımıştı. Hala bile devletle kol kola işlerini yürütmektedirler. Bunun yanında menzil oluşumu diğer tarikatlar gibi zikir, virt, hatme, rabıta, vesile, tevessül, şefaat, rüya, keramet veya menkıbe gibi çoğu şirk kokan bir takım ritüellerle bilinmektedir ve bunlar aynı zamanda tarikat için oldukça önem arz etmektedir. Menzil cemaati bir süredir gündemdeydi. Ancak son günlerde ise aralarındaki kavga ile daha çok gündeme geldiler ve benim de bu videoyu çekmeme vesile oldular. Cemaatin lideri olan Şeyh Abdülbaki Hüseyin'i 2023 yılında ölünce 3 oğlu Muhammed Saki, Muhammed Fettah ve Muhammed Mübarek Erol arasında hem liderlik yarışı başladı hem de miras paylaşımı sorunu ortaya çıktı. Aralarındaki anlaşmazlık nedeniyle gerilim her geçen gün tırmandı. Zaman zaman da medyaya bunların gerilimi yansıyordu ancak son olayla beraber tamamen ayyuka çıkmış oldu. Üç kardeş babalarının ölümünden sonra eş şeyhlik denen bir sistemle cemaati beraberce yürüteceklerini açıklamışlardı. Ancak ortada milyarlarca liralık iştah kabartıcı sermaye vardı. Dolayısıyla bu sermayeye sahip olma veya bu sermayeyi yönetme konusunda bir türlü anlaşamadılar ve kardeşler miras kavgasına tutuştular.
Aslında kavganın ayak sesleri henüz babanın ölümünün ilk günlerinden itibaren kendisini göstermişti. Nitekim üç kardeş şeyhlik iddiasıyla ortaya çıkmışlar ve eş şeyhlik statüsünde cemaati idare edeceklerini açıklamışlardı. Bu bile zaten kavganın fitilinin alevleneceğinin bir işaretiydi. Her birisi müritlerine ayrı ayrı tövbe yeniletmişti. Dikkat edin. Dahası ayrışmanın ipuçları babanın sağ olduğu dönemdeki vakıf kurma çalışmalarına kadar da gitmektedir. Nitekim de büyük kardeş Mahmut Saki Erol Serhendi Vakfı'nı kuruyor, bunun hazırlıklarına başlıyor. Küçük kardeşi Mübarek Erol'un başında bulunduğu Semerkant Vakfı ile yollarını ayırıyor. Zaten bunu resmi olarak da açıklamıştı. Dolayısıyla Semerkant ve Serhendi grubu olarak ikiye ayrışmışlardı. Bugün de bunların kavgasına tanık oluyoruz. Şeyh Mübarek Erol bir yandan vakıf kurarken bir yandan da pastanın payını elinde tutabilmek için cemaatin meşhur isimleri vasıtasıyla kendi lehine bir takım açıklamalar yaptırmıştı. Nitekim TRT'de Gedikli Ramazan programcılarından olan Serdar Tuncer ki tanınan birisi, onun programa çıkardığı bazı isimler veya romantik şiirler söylemesiyle bilinen Dursun Ali Erzincanlı gibi kimi müritler açıklamalar yaptılar, şeyhi desteklediler ancak onların açıklamaları beklenen etkiyi göstermedi. Sonuçta Serhendiler ile Semerkant Vakfı arasında cemaatin parasını ve mülklerini kimin kullanacağı konusunda tartışma gün yüzüne çıktı ve bu tartışma süreç içerisinde kavgaya dönüşmüş oldu. Büyük kardeş Muhammed Saki el-Hüseyni paylaşılmayan servetin en az 17 milyar TL olduğunu açıkladı. Bu kendi ağızlarından dile getirilen resmi bir rakam. Eski parayla 17 katrilyon. Dahası 1500 civarında dergah, bunun yanında ev olduğu tahmin edilen takriben 5000 kadar da kiralık yerlerinin bulunduğunu beyan etmişti. Bu açıklama bizzat kendi içlerinden yapılan açıklama ve resmi rakamlar niteliğinde. Yine bu açıklamayı yapan şeyh sözü edilen miktarın 5'er katrilyonunu kardeşlerinin aldığını, kendisinin de büyük kardeş olarak 7 katrilyonunu aldığını söylemişti. Ancak yine de aralarındaki tartışma çözülemiyor. Nitekim de büyük kardeşle küçük kardeşin kavgasını görüyoruz. Bu sefer taraflar sosyal medya hesapları üzerinden müritlerini örgütlediler ve adeta onlara trollük yaptırıp cemaat içerisinde kendilerini daha güçlü gösterme yarışına girdiler ve böylece kitleyi ellerinde tutma çabası güttüler. Bu da son derece ilginç. Ne için oluyor bunlar? Allah rızası için. Tabii ironik bir dil kullanıyorum, onu da ifade edeyim.
Sonuçta yaklaşık 1,5 yıldır devam eden anlaşmazlıklar bir türlü çözüme kavuşmadı. Zira milyarlarca liralık serveti, şirketleri ve gayrimenkulleri paylaşmak kolay bir iş değildir. Bunu tahmin edersiniz. Miras meselesini çözmek için güya aralarında şeriat mahkemesi bile kurdular. Düşünün, laik bir devlette şeriat mahkemesi kuruyorlar ve sorunlarını halletmeye çalışıyorlar. Ama o çok sevdikleri şeriat da işlerine yaramadı, sadra şifa olmadı ve herhangi bir çözüm getirmedi. Bu sefer devlet çözsün diye beklenti içerisine girdiler ve bu yönde açıklamalar yaptılar. Nitekim de miras kavgasına Cumhurbaşkanını ortak etmeye çalıştılar ve Sayın Erdoğan çözecek diye açıklamalar yaptılar. Sonuçta Serhendi grubu ile Semerkant grubu birbirine girdi ve taşlı sopalı kavgaya kadar mesele vardı. Kavgayı başlatan son gelişme ise oldukça ilginç. Semerkant grubunun Menzil Camisi'nin bir bölümünde inşaat başlatması oluyor ve bu kavgayı tetikliyor. Tarikatın diğer kolu olan Serhendi grubu ise inşaata engel olmaya kalkınca iki şeyhin müritleri arasında taşlı sopalı kavga çıkıyor. Müritler adeta şeytan taşlar gibi birbirlerini taşladılar, görüntüleri de zaten gördük. Çok sayıda cemaat mensubu yaralandı. Gerilimin dinmemesi üzerine köye özel harekat timleri ve jandarma sevk edildi. Düşünün, kavga, din, tarikat ve pastayı paylaşma derdi. Her şey de Allah rızası için. Bir başka önemli detay ise Şeyh Saki Erol aralarındaki gerilim nedeniyle özel koruma sayısını artırıyor ve güvenlik tedbirleri alıyor. Bu da son derece ilginç. Öyle ki şeyh camide namaz kıldırırken bile etrafını etten duvarla silahlı adamlar çevirmiş ve onu beklemek durumundalar. Namaz kılarken bile olası bir saldırı olabilir düşüncesi ile böyle bir önlem alınıyor. Ne için? Allah rızası için. Diğer yandan yiyecek ve içeceklerine zehir konabileceği yönünde bir takım iddialar medyaya yansıdı. Gerilim tırmanırken taraflar birbirini suçlayan açıklamalara devam ettiler. Nitekim Şeyh Mahmud Saki el-Hüseyni rakip kardeşi hakkında yenilir yutulur cinsten olmayan bir takım iddialarda bulundu. Mesela ne dedi? Milletten topladıkları parayla 5000 metrekareye villa yaptılar diye açıklamada bulundu. Bunun üzerine rakip konumundaki küçük kardeş Muhammed Fettah el-Hüseyni'nin oğlu Seyit Galip ve müritleri de köyün girişinde bulunan külliyeye giden mermer yolu hiltilerle deldiler ve kazmalarla tahrip ettiler. Böylece misillemede bulundular. Siz bize inşaata engel olursanız biz de yolu tahrip ederiz şeklinde bir reaksiyon gösterdiler ki bunlar da yine medyada yer alan görüntüler. Bu gelişmeler üzerine büyük kardeş Muhammed Saki el-Hüseyni de şu ifadeleri kullanan bir açıklama yaptı. Burası son derece enteresan.
Ben ne yaptım? Buraya divan yaptım, çorbahane yaptım, yemekhane yaptım, 100 tane tuvalet yaptım. Kendime villa yapmadım diyor. Yani kardeşini suçluyor. 4-5 bin metrekarelik bir bina yapmadım diyor. Demek ki bir villa yapılıyor. Nereye? 4-5 bin metrekarelik bir yere villa yapılıyor. Kardeşini bununla suçluyor. Yani ben bunları yaparken bu da diyor 4-5 bin metrekareye veya 5 bin metrekareye villa yapıyor diye eleştiriyor. Bu villaya atıfla Molla Nezir gözüne sokuyorum orayı diyor ve bu villayı babamın vefatından sonra yaptılar. Nasıl yaptılar orayı? Kimin parasıyla yaptılar? Benim paramla, benim iznim olmadan yaptılar diyor ya da teberrüken toplanan parayla. Yani milletin topladığı parayla. Burası son derece ilginç. Düşünün, bir kardeş diğerini milletten topladığı parayla 5000 metrekareye bir villa yaptığından söz ediyor ve bununla suçluyor. Görüldüğü üzere şeyh bu konuşma ile kardeşini doğrudan hırsızlık yapmakla suçluyor ve 5000 metrekareye villa yapmakla itham ediyor vesaire. Diğer yandan Serendi Vakfı'nın sözcüsü olan aynı zamanda da şeyhin oğlu konumundaki Ragip el-Hüseyni de kavga hakkında bir video paylaşıyor ve videoda cami avlusuna işediler diye iğrenç bir ifade kullanıyor. Düşünün, tarikat, dini tedrisat, din eğitimi, dini terbiye, Allah rızası ve kullanılan dil. Neticede bu videoyla rakiplerini suçluyor, şunları söylüyor. Bunlar diyor cami avlusuna işediler. Biz gereken cevabı devletten bekliyoruz. Yine devlete yaslanıyorlar. Gerekli mercilere, savcılığa dilekçeyi verdik. Hiçbir şekilde biz müdahale etmeyeceğiz. Gerekeni devletten bekleyeceğiz. Devlet bunların ağa babası, bunların işine koşacak. Devam ediyor. Bizim işimiz burada, dikkat edin, ümmetin malını korumak. Burası önemli. Bizim derdimiz burada oda yapılması değil, bir sürü arsaları var. Oralarda da oda yapabilirler. Gelip de caminin önüne yapmak kışkırtmadır diyor. İnşallah devletimiz gerekeni yapacaktır mealinde bir takım açıklamalar yapıyor. Ayrıca sosyal medya hesabından da yaptığı paylaşımda taraftarlarına sakin olma çağrısı yapıyor. Lütfen herkes sakin olsun. Sultanımız usulsüz vusul olmaz diye bir açıklama yaptı. Biz bize yakışanı yapıp sabredeceğiz. Allah rızası için sakin olun şeklinde bir takım açıklamalarda bulundu. Konuşmada benim dikkatimi çeken temel hususlardan birisi aralarındaki kavgaya devleti dahil etmek istemeleri ve sözcü olduğu söylenen şahsın ümmetin malından söz etmesi. Peki ümmet kimdir Allah aşkına? Ümmet dediğiniz siz mi oluyorsunuz veya sizin müritleriniz mi oluyor? Ümmetin malını kimden koruyorsunuz?
Hani bizim derdimiz ümmetin malını korumak diyor ya. Kimden koruyorsunuz bu ümmetin malını? O malı nasıl elde ettiniz? Bu soruları sorduğunuz zaman koca bir iğrençlik, kirlilik ortaya çıkmış oluyor. Dikkat ettiyseniz bu sözcü gibi şeyh olan babası da rakibi ve kardeşi için milletin malını yiyor diye açıklamada bulunmuştu. Az önce ifade ettim. Ümmetin malı böylelikle mi kazanılıyor? Ne demek ümmetin malı? Nasıl oluyor ümmetin malı? Ümmetin malı dediğiniz nedir Allah aşkına? Aslında ben söyleyeyim, ortada düpedüz bir din kalpazanlığı vardır, din ticareti vardır ve din üzerinden kirli para vardır. Kimi kandırıyorsunuz da siz ümmetin malı diyorsunuz Allah aşkına? Kim kanar bunlara? Diğer yandan devlet sizin bekçiniz mi? Yargıya gidersiniz, yetkili organlar gereğini yaparlar. Ama öylesine bir şımarıklık içerisindeler veya öylesine alıştırılmışlar ki devletle iş kotaracaklar ve devlet gelecek gayri resmi olarak bunların meselesini çözmüş olacak. Düşünebiliyor musunuz mantığı? Tam bir kabile mantığı. Şunu da hatırlatayım ki her ne kadar devlet çözsün diyorlarsa da inandıkları şeriat mahkemesi ile bile bu işi çözemediklerine göre devletin yargısının vereceği kararın da bu meseleyi çözeceğini zannetmiyorum. Çünkü ortada iştah kabartıcı bir pasta vardır. Pastadan daha fazla pay alan büyük kardeşin yine de anlaşmaması bunu zaten açıkça ortaya koymaktadır. Gözüken o ki menzil çorbası daha çok su kaldıracak gibi. Kim bilir bundan sonraki süreçte daha ne tür rezillikleri de göreceğiz. Çünkü bakınız birbirlerini hırsızlıkla itham etmeye başladılar. Malum olduğu üzere cemaatçiler bel altı vurma konusunda, kaset ve kumpaslar konusunda hayli mahirdirler. Kimse ellerine su dökemez. Geçmiş tecrübelerde bunu ortaya koymaktadır. Bir başka husus, yine şeyh kardeşlerden birisi 6 Şubat depreminde toplanan paraları şirketlere yatırdığını söylüyor ve FETÖ gibi himmet paralarını toplamakla diğerini suçluyor. Burası da son derece ilginç. Bakınız apaçık bir şekilde toplanan himmet paralarını, deprem paralarını şirketlere yatırdığından bahsediyor ve bunu içeriden birisi söylüyor. Ya da az önce söylediğim gibi milletin parasıyla 5000 dönümlük arsaya villa yaptığını söylüyor ve bu şekilde kardeşini hırsızlıkla itham ediyor. Oysa bu açıklamalar hukuk devletinde apaçık bir suç duyurusudur ve savcılar re'sen harekete geçmeleri gerekir. Ama ilginçtir ki bu açıklamalar yapılırken adamlar yolsuzluklarında araya devleti gayri resmi yolla sokmaya çalışıyorlar. Ancak kurumsal anlamda devlet herhangi bir adım atmış durumda gözükmüyor. En azından mevcut tablo bunu göstermekte.
Oysa yapılan açıklamalar dediğimiz gibi doğrudan bir suç duyurusu niteliğindedir. Zira içeriden birisi para toplandığını ve bu paraların iç edildiğini söylüyor. İzinsiz para toplamak ayrı bir suç, bu paraları iç etmek ise bambaşka bir suç. Diğer yandan devleti kendi miras kavgaları için hakem görecek kadar yakın görmeleri ise içler acısı bir durum. Ancak yargı yoluyla değil de Sayın Cumhurbaşkanı gelecek ve aramızdaki sorunu çözecek beklentisinden dolayı böyle bir açıklama yaptığımı da belirtmiş olayım. Yargıya intikal etmişse sorun yok, o ayrı bir konu. Öyle görünüyor ki aralarındaki kavga kolay kolay bitecek gibi değil. Maazallah muhtemel bir cinayet durumunda gerginliğin kan davasına dönüşmesi bile mümkündür. Neticede bütün olup bitenler Allah rızası için. Tabii ironik dil kullanıyorum, yanlış anlaşılmasın. Nitekim de bunlar her söze başladıklarında Allah rızasından bahsederler. Bir lokma, bir hırka edebiyatı yaparlar. Halkın dini duygularını sömürürler. Dünyadan el etek çekip cennet vaat ederken kendileri dünyalık için birbirlerini taşlı sopalı saldırıyorlar, yaralıyorlar. Ancak sizlere de böyle bir cennet vaat ediyorlar. Bir yandan da kardeşlikten dem vurabiliyorlar. Bütün bu tabloyu gördükçe içimden ne zaman uyanacaksınız ey müritler diyesim geliyor. Ama heyhat, insanların uyanması öyle kolay bir şey değil. Olup bitenleri görmüyor musunuz diyeceğiz ama kime? Yaşananlara bakıldığı zaman her şey gün gibi ortada. Bunların tek derdi para, tek dinleri var, o da yine para ve güç. Size cenneti vaat ederler ama kendilerinin tek derdi dünyadaki gücü muhafaza etmek. Para için birbirlerini adeta şeytan taşlar gibi taşlıyorlar. Taşlı sopalarla birbirlerini yaralıyorlar. Ama Allah rızası için. İşte bütün bunlar bir tarikat gerçeğinden başka bir şey değildir. Utanma yok, ahlak yok, Allah korkusu yok, din yok, hak hukuk zaten yok. Dolayısıyla da dinci mahallenin bir tek hassas olduğu konu vardır. O da nedir? Para, güç ve kadın. Bu konularda bunların gerçek kimliklerini görürsünüz. Diğerleri ise tamamen halkı avutmaya yönelik aparatlardır. Bakın bu familyadan olanlardan birisinin hala internetlerde pornografik görüntüleri vardır. Ama adamda zerre kadar ar perdesi yok. Peşine de sayısız mankurt takılmış gidiyor ve hala arz-ı endam ediyor. Her neyse, görünen o ki bu şekilde kavga devam ederse zannederim kısmen bir uyanma olur. Ancak öylesine bir adanmışlık var ki herkesin kendi şeyhini yanılmaz ve haklı gördüğü için bu tartışmanın daha çok su kaldıracağı ortada. Bu arada Şakirt Serdar Tuncer ve Dursun Ali Erzincanlı gibi büyük simaların, büyük büyük simaların daha doğrusu ikna edici açıklama yapmalarında insan bekliyor. Bunlar uyanmadığı halde varın halkı siz düşünün, onlar ne zaman uyanacaklar?
Ele güne rezil oldular ama dediğimiz gibi rezil olmaktan da endişe duymuyorlar. Çünkü pasta her türlü rezilliğe değecek boyutta. Sonuçta Menzil gibi, İsmail Ağa gibi veya diğer tarikatlar gibi oluşumların hepsi aynı fabrikasyonun bir yan ürünüdür. Güya Sünni Selefi çizgiyi temsil ederler, sözde din hassasiyeti güderler ancak neyin hassasiyetini güttüklerini buradan anlarsınız. Geçmişte de FETÖ'nün nasıl bir hassasiyet gütmüş olduğunu hep birlikte gördük. Hem dini hem dindarlığı ne hale getirdiklerini ibretle görüyoruz, izliyoruz. Siyasetten devlet kadrolarına, üniversitelerden sağlık sektörüne veya orduya kadar çeşitli alanlarda önlerinin açılmaları ya da semirtilmelerini göz önüne alınca umarım nasıl bir tehlike içinde olduğumuzu tez elden görmüş oluruz. Bir ilahiyatçı olarak söylüyorum. Ülkemizi bekleyen en büyük tehlike, yarınlarımızı ve çocuklarımızın geleceğini karartacak olan en önemli tehdit hiç kuşkusuz tarikat yapılanmalarıdır. Sadece bunu benim söylemem yetmiyor. Bunu kurumsal olarak da devlet olarak da göz önünde bulundurmalıyız ve buna yönelik tedbirler almalıyız. Bunların her birisi birer gayya kuyusudur. Ülkenin içinde semiren kanser hücreleri gibidirler. Tarikatın iyisi kötüsü yoktur. Bunların her birisi birer zararlı yapıdır ve bila istisna hepsi de din üzerinde tepinip güç devşiren din dışı oluşumlardır. Hepsinin kapatılması, tüm mal varlıklarına el konulması ve kayıt dışı faaliyetlerinin kontrol altına alınması gerekir ve aynı zamanda elzemdir. Öncelikli olarak kendi kendilerini ihbar eden suçlamalardan başlayarak hukuk zemininde hesap sorulması gerekir. Hoca abartmayın demeyin, FETÖ'yü yakın geçmişte gördük, sadece bu örneği hatırlamak kafidir diye söylemiş olayım. Ben sorumlu yurttaş olarak üzerime düşeni yapmaya gayret ediyorum. İş işten geçmeden gerekli adımın atılmasının elzem olduğunu yine hatırlatmak isterim. Bizden söylemesi, takdir veya değerlendirme de sizden. Evet değerli dostlar, Menzil özelinde aynı zamanda tarikat gerçeğine de biraz dikkat çekmeye çalıştım. Umarım bu konuda akıllanırız, gerçeği görürüz ve bizi bekleyen tehlikenin farkına varırız. Bütün buradaki çabamız kimseye kin veya öfke güttüğümüzden değil, sadece daha yaşanabilir bir ülke, daha aydınlık bir ülke için, çocuklarımızın geleceği için bunların elzem olduğunu hatırlatmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.